Herkese merhaba, ben Ayhan Çakan. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dün sabah hastaydım, bayağı kötüydüm. Kendimi kötü hissettim. Ve soğuk algılama olduğunu düşündüm. Özel hastaneye gittim. Dedim belki serum takarlar falan ya da iğne yaparlar. Doktor bana dedi ki test sonucunuzu test yapmanız gerek ve bu sonucu alarak ondan sonra bakacağım dedi. Test verdik. Test sonucumuz pozitif çıktı. Pozitif çıktıktan sonra doktor bana dedi ki bizim yapacağımız bir şey yok dedi. Lütfen dedi devlet hastanesine gidin ve orada da test yaptırın. Devlet hastanesine gittim. Test yaptırdım. Dedi ki 1-2 gün içinden e-nabızda öğrenebileceksiniz. Yani oraya bilgi oraya gelir. Ve bugün ikinci günümde bugün e-nabızda devlet hastanesi tarafından da test sonucu açıklanmış, işte pozitif. Gerçekten de dün normal, gene bugün böyle bir hastalığı daha önce hiç yaşamadığımı bunun farkında vardım. Çünkü öyle bir hastalık ki hiçbir şeye benzemez. Yani insanın kemikleri arar mı ya? Benim vücudumdaki bütün kemiklerim ağrıyor. Özel olarak eklenti yerleri. Nefes almaktan öyle bir aşırı bir sıkıntım yok. Ama kokuda insanın sıkıntısı var. İnsanın iştahı kapanıyor. Aç mısın, tok musun bunu fark etmiyorsun. Yani bir türlü fark etmiyorsun. Yemek üzerine gittiğin zaman bir şey yiyemiyorsun. Ve baş dönmem çok oldu. Göz kapaklarımın çok yanmak çok oldu. Göz kapak kemiklerim çok ağrıyordu. Dün öyleydi. Bugün de benim aşağıda böyle boydan komple kemiklerim ağrımaya başladı. Hala da öyleyim. Gerçekten de Allah kimsenin başına getirmesin. Zor bir hastalık, zor bir sonuçtur yani. Allah herkese yardım etsin bu hasta olan insanlara. Gerçekten de şimdi fark ediyorum ki o kadar berbat bir hastalık ki Allah kimsenin başına getirmesin. Şimdi garip olan arkadaşlar, garip olan bugün sabah Sağlık Bakanlığı tarafından bana ilaç gönderilmiş. Bu ilacın ben neye güvenerek bu ilacı kullanacağım? Şimdi neye güvenerek diyorum. Şurada son kullanma tarihi 2012. ayının 2022 yazıyor ama altta ne yazıyor onu da bilmem gerekiyor çünkü üstünde yeni yapıştırılmış bir barkod var. Büyük ihtimalle ilacın kendisinde ve üzerinde bir barkod var, son kullanma tarihi vardır. Onu da başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Burada bu videoda Covid hastalığına yakalandığımı ve bu hastalığın nasıl bir şey olduğunu ve ikinci gündeyim. Bunu söylemek istedim. Gerçekten de öyle bir şey hissettiğiniz gibi soğuk algılamadır, işte bir şey olmaz geçer falan demeyin. Hastaneye başvurun ve kendinizi izole etmeye başlayın. Hastalık ben şu an hissettim ve gördüm iki gündür yaşadığım sıkıntıları. Arkadaşlar baş ağrıması, yorgunluk, yani insan üşümüş gibi oluyor. Uzandığın zaman kalkmak istemiyorsun. Aç mısın, tok musun onu hiç fark etmiyorsun. Çünkü iştahın hiç çekmiyor hiçbir şey. Kusma oluyor. Ondan sonra bütün kemiklerin ağrımaya başlıyor. Genellikle eklenti olan yerler mesela dirseklerin, omuzların, bacağın dizleri, ayak topuklarından tut parmaklarına kadar bütün kemiklerini ağrıyor. Bunları zaten herhangi bir hastalıktan bunları görmezsiniz. Böyle bir şey olduğunuz gibi kesinlikle Covid olduğunuzu unutmayın. Böyle bir hastalık, böyle bir rahatsızlık hissettiğiniz gibi hastane gerçekten de hele hele bu dönemlerde Covid virüsü varken ve hiçbir şey buna çözüm olmamışken kendinizi izole etmeye başlayın. Hastaneye gidin, sonuçlarınızı bekleyin. Ve bu kadar arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda iyileşirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.